Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yepyeni bir Call of Duty videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün Call of Duty'de kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kanalıma hoş geldiniz tekrardan. Ama şöyle bir fark var ki tekrardan cod mobile kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, herkes çok hatırlamaz. Ben YouTube'a ilk başladığım zaman bu kanalın mimari olan oyunlardan bir tanesiydi cod mobile ve tekrardan oyuna başlamış bulunmaktayım. Çok heyecanlıyım, çok mutluyum. Böyle bir an geçmişe gittiğim gibi oldu. Benim sıkı takipçilerim biri zaten arkadaşlar. Cod Mobile'i çok sevdiğimi, çok oynadığımı, zamanında sadece cod mobile oynadım. Sadece cod mobile videosu geldiğini ve sizin de Cod Mobile'i çok istediğinizi biliyorum. O sebepten dolayı tekrardan indirdim. En son giremiyordum. Bir hata veriyordu anlamadığım şekilde ama baktığım kadarıyla artık öyle bir hata vermiyor. Rahatlıkla girebiliyorum. Ve bugün tabii ki de COD Mobile'in videosu gelecek kanalda ve Battle Royale oynayacağız arkadaşlar. Ondan önce size oyunu göstermek istiyorum. Oyuna yine bazı şeyler değişmiş, arayüzü değişmiş biraz. Yani oyunu ben de biraz unuttum. Ne yalan söyleyeyim. Uzun zamandır oynamıyordum çünkü. Bugün birkaç kere girdim. Denemesinde bulundum. Yine çok şey unutmamışım. Yine tabii ki de birinci oluyoruz her defasında. Yani övmek gibi olmasın ama. Battle Royale oynayacağız dediğim gibi arkadaşlar. Battle Royale'de değişen yine pek bir şey olduğunu görmüyorum. Yine aynı şeyler bıraktığı gibi. Ben takımı doldurmasını istemiyorum ve tek kişi. Üçüncü şahıs mı oluyordu? Herhalde üçüncü şahıs oluyordu. Ben tek kişi gireceğim arkadaşlar. Battle Royale'de kaldığımız yerden devam ediyoruz efendim. Bu video lütfen güzel bir izlenme, güzel bir like bekliyorum sizden. COD Mobile'in geri dönüşü adına oyun başlasın. Evet arkadaşlar, tabii ki de biliyorsunuz biz çok görüşçü oynuyorduk sadece ve tabii ki de yine görüşçüyle oynayacağım. Tabii şöyle bir durum da var. O zamanlar biliyorsunuz bilgisayarım çok iyiydi, en azından COD Mobile'i kaldırıyordu ama şu an çok iyi bilgisayarım var. Övmek gibi olmasın. O yüzden şu an sıkıntısız 60 FPS sabit oynayacağım. Bunun mutluluğu var. Ve biraz hassasiyeti unutmuşum. Ne yalan söyleyeyim. Normalde Call of Duty videosu çekecektim. Yalan yok. Gerçekten çekecektim ama COD Mobile'i tekrardan oynayınca biraz sürpriz yapmak istedim size. Bana da sürpriz oldu. Ne yalan söyleyeyim. Şimdi nereye atlıyoruz? Biz hep burayı nereye atlardık? Unuttum. Biz nereye atlardık ya? Şuraya atlayalım. Ha, normalde ben bunun sesini açarak oynuyordum. Ama hala bazı yerler, texture'lar yüklenmemiş. Hemen şuraya gidelim. Normalde biliyorsunuz arkadaşlar ben PUBG Mobile <laughs> diyecektim. Alışkanlık. Normalde Call of Duty Mobile'de, Battle Royale'de birinci olmayı seviyorduk. Birinci olmayı fazlasıyla hatta birinci oluyorduk. Şöyle pompalı, yani hep pompalı var. Ben sesini açmak istiyorum biraz. Güzel güzel. Şimdi hassasiyeti uzun zamandır oynamadığım için arkadaşlar biraz unutkanlık da var. Tamam güzel. Şunu da bıraktık. Hemotastik. Aa. Ses mi alıyorum?
Şu bir. Evet, gayet güzel. Ha, evet. Ama M4 daha stabil olduğu için M4 tercih edeceğim arkadaşlar. Oh, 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 oh. Oha, oha. Hocam ne aldın bu kadar sen ya? Nereye gitmemiz lazım? Arkaya gitmemiz lazım. Aa, yanlışlıkla attım. Önemli değil. Şöyle yapalım. Önümde. Aynen önümde grup. Önümde birisi var. Bazı texture'lar daha yüklenememiş. Bunun sebebi ne olduğuna dair en ufak fikrim yok. Ama ne fark eder? Teşekkürler. Aa, oyuna motor eklenmiş. Aha. Allah. Abi kontroller gerçekten kötü biraz ya. Vay be, yenilik. Yani benim oynadığım zamanlarda motor yoktu arkadaşlar. Solda sesler, silah sesleri. Tabii ki de şimdi hep birinci oluyoruz diye de hafife almaya gerek yok. Uzun zamandır oynamıyorum ve bu oyunu sürekli oynayan bir grup var. O yüzden biz yine emniyetli bir şekilde yolumuza devam ediyoruz.
Chip terminal is almost ready.
Tamam, bu kadar yeter ya. Var mı? Olma mı?
The safe zone is collapsing.
Şu iki. Teşekkür ederim. Bunda kayma tuşu. Ha evet.
Airdrop has been delivered.
Teşekkürler. Ah ah ne zamanlardı be. Az mı oynamadık bu oyunu? Vallahi bir duygulandım ben, yalan söyleyeyim. Hemen değiştirelim.
Gördüm. Mermi değiştir. Geliyorum, bekle beni. En son buraya doğru hareket etti. Gördüm. Güzel. Devam. Bir tane daha. <laughs> Devam. Bu biraz kolay oldu ha. Bir tık kolay oldu sanki. Şu yukarıda adam var mı? Bak bakayım kardeşim. Teşekkür ederim. Evet gördüm. Gel buraya yaşlı adam. Gel buraya çocuk adam. Teşekkür ederim. Kolaydı. Bir tane daha. Kolaydı. Başka?
Airdrop has been delivered.
Evet abi, sıradaki gelsin. <laughs> Bu ne oğlum? Sıradaki gelsin. Bu biraz kolay oldu. 9 kilim var. Ve 51 kişi var daha. Rekor mu geliyor?
Half of the players are eliminated.
Çok az düşüyor ya. Tabii ki de oraya gideceğiz. Başka yerlerden de sesler geliyor. Aha tabii şu vardı değil mi? Unutmuşum arkadaşlar oyunu biraz. Tabii o kadar zaman olmuş ya. Bunu aldığınız zaman arkadaşlar sağ yukarıda her karakterin istediğiniz skill'i, özel gücü var. Mesela benim yapmış olduğum. İsmi neydi hatırlamıyorum ama böyle bir bölgede düşman varsa onu gösteriyor haritada.
Skill chip ready for upgrade.
Upgrade ettik şu an. Şimdi daha kısa sürede daha fazla alanı gösterecek. Haritaya bakalım. Yerimiz süper. Adam var mı? Ya bu oyunda şöyle bir şey vardı arkadaşlar. Adam görmeden çok fazla insan birden yok oluyordu. Yani çok fazla ben görmeden mesela insanlar birbirlerini öldürebiliyorlardı. Şöyle bir atalım. Bak görmüş olduğunuz gibi tam şurada. Ve daha hızlı doluyor. Gördüm.
Airdrop has been delivered.
Bakta galiba arkadaş. Emin değilim. Devam ediyoruz. Göster beni kendini. Burası kalabalık. Çok yakına girmemek lazım. Yakın mesafede etkili bir silah var arkadaşım. Nerede bu? Kim bilir nerede? Çok uzakta ya. Seni mi öldürsem rahatlayacağım ama. Gördüm. 7. İşte bu kadar. Hemen şuradan yukarı çıkmamız lazım. 41 kişi kalmış. Bir dakika. Nerede? 7. Bayağı 7.
Chip terminal is almost ready.
Nasıl ya? Birden kayboldu ortadan. Bu arada bu adam oynamayı biliyordu. Gördüm. Hemen şuraya at.
The safe zone is collapsing.
Tertemiz. Müthiş.
Birileri ateş ediyor bize. Neyse hiç sıkıntı yok. Göremedim ama uzaktan ateş ediyor. Aha. Hadi. Abi ya ben alamadım. Hadi. İşte bu be. 12 kilim var ve daha 32 kişi var. Devam oğlum. Ben bir konusunda hiçbir sıkıntımız yok. Canımı biraz fullleyeyim. Oh mama. Bunu nasıl kullanıyorduk? Ha tamam, canım dolmuş. Şurada adam var. Aynen. Hadi oğlum. Oha. O adamın sniper var. Sıkıntı. Gördüm tam önümde. Bu ne ya? Aa. Aa! Ben yukarıdaki ateş etti sandım. Drone ateş etti sandım. Önümdeki ateş etmiş bana. Aga be. Birinci olmaya çok az kalmıştı. Bana göre az kalmıştı. Evet çok fazla kişi vardı ama ben birinci olacağıma inanıyordum. Güzel oynasaydım eğer. 14 kişi öldürmüşüm ya. Ah be. Evet arkadaşlar, videoyu burada sonlandırmak istiyorum. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Cod Mobile'de tabii ki de COD Mobile'de kaldığımız yerden videolara gelmeye devam edecek kanalda. Tek yapması gereken kanalıma abone olmak, videoyu yorum bırakmak, videoyu beğenmek ve aşağıdaki sosyal medya hesaplarımdan beni takip etmek. Özellikle Instagram hesabımı takip ederseniz çok sevinirim.
Bir hatırlatma daha yapmak istiyorum. Biliyorsunuz çok sevdiğim arkadaşım, en yakın arkadaşım neredeyse Ali Coşkun YouTube'a başladı tekrar. Aşağı linki bırakacağım. Onu takip ederseniz sevinirim. O da benim gibi oyun videoları paylaşıyor. Benden biraz daha farklı yönü ama sonuçta aynı konsept, oyun videolarını ikimiz de paylaşıyoruz. Ona destek verirseniz beni de mutlu etmiş olursunuz. Bu videoda söyleyeceklerim bu kadar. Bir sonraki COD Mobile videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın efendim. İyi seyirler.